Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yaz günlerinin en aranılan meyve sularından soğuk çayım ile geldim. İnanılmaz lezzetli oldu. İlk olarak şeftalilerimi yıkadım, kabıma aldım. Şimdi çok kalın olmayacak şekilde dilimleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık bir parmak kalınlığında şeftalilerimi dilimliyorum. Dilimlediğim şeftalilerimi çekirdekleriyle birlikte tencereme alıyorum. Daha sonra üzerine 2 dilim ince dilimlenmiş limonumu da ekleyip üzerine 2 litre suyumu döktükten sonra kısık ateşte kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra gördüğünüz gibi üzerinde beyaz köpükler oluşuyor. Bu kefleri kaşık yardımı ile alıp şeftalileri de aşağı doğru bastırıyorum. Ara ara bu işlemi yaptım. Kaynadı, bir kenara aldım. Şimdi çayım için 2 su bardağı, 200 milimlik bardak ile 2 su bardağı suyumu sos tavama aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı çayımı ekledim. Kaynadıktan sonra ekledim. Şimdi bunu da soğumaya bırakıyorum. Demlenecek, soğuyacak. Yumuşamış olan şeftalimi süzdüm. Gördüğünüz gibi süzdüğüm şeftalileri bir kenara alıyorum.
Şimdi çayımı süzüyorum. Demlenmiş, soğumuş olan çayımı da süzdüm. Üzerine ilk olarak yarım su bardağı şekerimi ekledim. Yarım çay bardağı limon suyumu karıştırıyorum. Burada bu arada şekerin tadına bakın, şeker kıvamının. Size göre tatlı ise ekleme yapmayın. Yetersizse ekleme yapın. Ben daha sonra bir çeyrek su bardağı daha ekledim. Ve bu şekilde yeterli oldu. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra sürahimi alıp oda ısısına geldikten sonra buzdolabına koydum. Evet, gördüğünüz gibi çayım hazır, soğuttum. Şimdi son sunum haliyle size bardakta göstereceğim. Gerçekten tarifim tam tuttu. Çok lezzetli oldu. Bu aralarda çocuklarımızın beslenmesi için gerekli olan bir içecek. Mutlaka deneyin derim. Kalan posasını blender'a aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker ekledim. Şekeri yeteri. Ve rondoda güzel bir şekilde pürüzsüz kıvama gelene kadar çektim. Yağlı kağıt serili fırın tepsime döktüm ve kaşık yardımı ile ince olmayacak şekilde yaydım. Bizim buralar çok sıcak olduğu için bir günde kurudu. Sabah koydum, akşama kurudu veya ikinci günde alabilirsiniz. Güzel bir şekilde püremi yaydıktan sonra güneşte beklettim ve şeftali pestilim hazır. Bakın nasıl kolaylıkla çıkıyor. İster kahve yanı, kışın bu lezzetler daha bir tatlı oluyor. Gerçekten tatlı krizinizi önleyecek bu tarz atıştırmalıklar yapmanızı öneririm. İki parmak elinde yaklaşık olarak da bir 10 santim uzunluğunda kestim. Yapmış olduğum pestili ikiye böldüm, öyle diyeyim. İster tamamını ceviz ile, ister benim gibi bir kısmını rulo sarıp sade olarak yapabilirsiniz. İsterseniz de cevizi ekleyip muska şekli verip bu şekilde kaldırabilirsiniz.
Ceviz, fındık, fıstık, hangisi yanınızda varsa onu kullanabilirsiniz. Muska şeklinde sardıktan sonra bakın uç kısmında kalanı içe doğru geçirip açılmamasını sağlıyorum. Evet, pestilim hazır. Meyve suyum hazır. Bir meyveden iki hoş tarifim çıktı. Gerçekten tatmaya değer. Mutlaka yapmanızı öneririm. Videomu beğenirseniz mutlu olurum. Ayrıca Instagram'dan takip ederseniz kullanıcı adım aynı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.